Ha.
Bir türlü karar veremedim ya. Ne kadar zor karar vermek. Hangisi acaba?
Yardımcı olayım diyeceğim ama.
Aşkım Allah'ını seversen bu elbise almaya benzemez ya. Hard disk alırken bir sürü değişkeni göz önünde bulundurmak zorundasın.
Bu nasıl?
Yani Zeynep inanılır gibi değilsin aşkım ya. Ya kızım hiç o benim notebook'uma uyar mı?
Bilmem, uyumludur herhalde.
Hayatım benim notebook'um gri. O çok rüküş durur bir kere. Ha ben de seni zevkli sanırdım ha.
Ha, o açıdan mı?
E tabii ayrıca aynısından Mahir'de de var. Piştim olalım yani rezalet.
Tamam, bir şey demiyorum, sustum.
Bu nasıl?
Ha, o seni çok şişman gösterdi.
Hı. Ya bu?
Süper.
Tamam. Sağ ol aşkım. Pardon, bunu deneyebileceğimiz bir yer var mı acaba? Şuna bak ya. Çok güzel Zeynep. Çok güzel aşkım ya. Çok güzel ya.
Ozancığım ya, ne Allah'ım ya, bizim de televizyonumuz var. Daha yeni aldık televizyonu.
Yeni mi aldık? Bir yıl oldu kızım biz o televizyon alalı.
Ay evet pardon, gerçekten çok uzun zaman olmuş.
Sevgilim teknolojide bir yıl çok uzun süredir gerçekten.
Ya neyi eksik bizim televizyonumuzun?
Ya aşkım adam bir sürü özelliği var bunu anlattı anlamadım mı ya?
Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım dediklerinden.
Allah'ım ya Rabbim ya. 40 yılın başı bir şey alın dedim yani Zeynep ha.
Lütfen Ozancığım, bir sürü masrafımız var. Ne olursun.
İyi tamam ya. Ey nasıl Eda ile Burak aldı bunun aynısından. Ben böyle kaliteli görüntü görmek istediğimde gider onlar da seyrederim.
Eda mı?
Hı.
Aynısından mı aldılar, emin misin?
E bunun aynısı.
Tamam, bunu alamayız o zaman. Pardon, bunun bir üst modeline bakabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Eda'larınkinin bir üst modeli olacak şekilde.
Allah'ım ya Rabbim.
Bu model Full HD'dir. 213 ekran ve 3 boyutlu görüntü sağlar.
Harika. USB girişi kaç tane var?
4 adet USB girişi mevcut.
Muhteşem. Wi-Fi?
Tabii ki.
Fiyatı ne kadar bunun acaba?
13.999 Türk Lirası.
Hı. Ne diyorsun Zeynep?
Bizim için fazla tabii ki. Peki fiş almasak kardeş kaçı olur?
Fiş almasak mı?
Aynı marka bizim televizyonda.
Hı.
Fişleri aynıdır. Onun fişini kullanırsak.
Maalesef böyle bir şey yapamıyoruz.
Üç boyutluydu değil mi bu?
Evet evet.
Ne yapacaksın üç boyutu? Üç boyutun üçünü de kullanacak mıyız yani? Peki bir boyutunu almasak?
3D olmayan modellerimiz yan tarafta. Tabii onlar fiyat olarak daha makul, daha uygun. Buyurun.
Tabii, o tarafta mı? Tamam, gördün mü?
Tabii buyurun.
Pazarlık yapmayı bileceksin işte. Bakalım.
Kusura bakmayın gerçekten. Bebeğim bak alacaksan bunu al bence gerçekten ya. Şuna baksana ya 4 GB RAM var, 15,5 inç ekran var. Bence bu senin işini gayet güzel görür. Bak.
Pil ömründen endişe ediyorsan bunda 4,5 saat pil ömrü var. Yeterli bir süre ya.
Yok ben bunu istiyorum.
Kızım vallahi bu daha iyi diyorum sana ya.
Bunu istiyorum amacım. Bunu istiyorum yani.
Allah Allah. Ne işlemci hızından dolayı mı onu istiyorsun sen? Bunun arasında çok büyük bir fark yok ki baksana.
Yok yok. Yok ondan dolayı istemiyorum ya.
Neredeyse aynı.
Şeyler istiyorum.
Ha sen ekran çözünürlüğü yüzünden onu... Bakayım ona bir. Evet, onun ekran çözünürlüğü biraz daha bundan yüksekmiş.
Yani bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Yok ondan istemiyorum.
Hard disk kapasitesi mi?
Yani
Hı? Ya 4 terabayt hard disk alanı ne yapacaksın Allah'ını seversen Zeynep ya?
Ozan'ım anlamıyorum vallahi. Ben size dediklerine hiçbir şey anlamıyorum söyleyeyim.
E madem anlamıyorsun anlamıyorsun da niye sürekli ben onu istiyorum ben onu istiyorum diyorum Zeyno ya?
Allah Allah onu istiyorum çünkü. Bunu istiyorum. Çok yakışıyor bak. Pembe çünkü bunun içi. Pembe. Bak üstümde pembe. Pembe rujla çok güzel olmaz mıyım?
Olur olur aşkım. Tamam haklısın, onu alalım.
Bak yan yana geldiğimizde nasıl oluyoruz?
Çok güzel oldu. Çok güzel. Aa Zeyno aylardır aradım mouse. Pardon beyefendi. Önce ben gördüm bırakırsanız.
Beyefendi ben tak kasaların oradan görüp de geldim. Aylardır bu mouse'u arıyorum ben.
Tamam da ben grafiker olduğum için gerçekten çok ihtiyacım var. Lütfen bırakır mısınız?
İnanın beyefendiciğim benim daha çok ihtiyacım var. Bana daha çok lazım. Lütfen siz bırakın.
Tamam tamam. Kolayı var ya. Pardon bir bakar mısınız? Şundan bir tane daha alabilir miyiz lütfen mümkünse?
Bu markanın tedariğinde biraz sıkıntımız var. Maalesef elimizdeki son ürün o.
Bırak hocam. Arkadaşım bırakır mısın lütfen?
Ben niye bırakıyorum arkadaşım? Önce ben gördüm.
Nerede sen gördün önce? Önce ben gördüm.
Önce ben gördüm.
Zeynep önce ben görmedim mi?
Abi, 64 GB USB'lerde %60 indirim diyor.
Ne?
Ha.
Aha.
Ozan, gel buraya. Gitme sen. Nereye gidiyorsun?
İndirim var dedin ya 64 GB şeylerde.
İleri alışveriş teknikleri.
Ana anladım. Aşkım süpersin vallahi ya. Tamam ben şu indirimi kaçırmayayım o zaman.
Ne anladın acaba? Ne anladın? Yok indirim indirim gel.
Ha anladım.
Ha, acaba şimdi ne anladın?
Sizinki de mi mağazada?
Ya <laughs> öyle.
Teknoloji, bilgisayar, elektronik falan dendi mi kendilerini kaybediyor bunlar.
Vallahi öyle ya. Ya bir hafıza kartı almaya geldik. Ama bir iki, iki buçuk saattir falan buradayız yani.
Bir de hiç hesapta yokken bir sürü masraf.
Ay sormayın. Bir de bizim alışverişimize laf ederler.
Aman aman yine de şükredelim. Yeni oyun çıkacak diye mağazanın önünde sabahlayanlar falan var.
Ay.
Allah'tan Berk öyle değil.
Ay yok hiç hakkını yiyemem. Hiç Ozan'ın da öyle huyları yok yani Allah için.
Geliyor benimki.
Anne, çok güzel bir direksiyon buldum, alalım mı?
Hayır Berk, evde bir sürü var zaten oğlum. Gerek yok. Bunlar böyle işte.
Ha, belki sizin oğlunuz.
Hı hı. <laughs> Neyse ben kasaya gideyim de ödemeyi yapayım bari.
Allah bağışlasın.
Çok memnun oldum.
Tabii. Ben de, ben de.
Aa, Ozan'ı da öpün benim için olur mu?
Tabii tabii olur.
İyi günler.
İyi günler.
Hüseyin. Zeynep, çok güzel bir direksiyon var, alalım mı?
Ha biliyorum, alalım oğlum. Alalım çocuğum, alalım. Gel önce bir seni öpeyim. Ozan ya. Allah'ım ya, resmen çocuk gibisin. Kayboldu gene. Dikkat dikkat. Mağazamızda 35-40 yaşlarında esmerce, beyaz tişörtlü kot pantolonlu bir erkek kaybolmuştur. Bilenlerin, görenlerin 3 nolu kasaya insaniyet namına bildirmeleri önemli rica olunur. Teşekkürler.